Bazen belki kıtmirlerinizin de aklına gelebilir. Arkadaşların vahdeti ruhiyesi, birlik ve beraberlik mülahazaları acaba böyle onların önde tanıdıkları bazı kimselerin ikna edilmeleriyle çözülebilir mi, dağılabilir mi endişesi. Bu işin gerçek sahibi Hazreti Allah'sa Hasbunallahu ve nimel vekil derken hepimize Allah kafi ve vafidir diyorsa şayet bu dava Allah davasıdır. Allah Celle Celaluhu onları ebediyen sevindirmeyecek, siz de ebediyen mahzun etmeyecektir. Falanın filanın irtihali darbeka buyurmasıyla hiçbir şey olmayacağına çok iyi inanmak lazım. Ben burada bir mülahaza arz edeyim. Hazreti Üstad vefat ettiği zaman oldukça gençtim yani bir delikanlı, heyecanlı bir delikanlıydım. Biri o esnada benim bulunduğum yere gelmişti, Trakya'ya gelmişti. Ben böyle o mevzuda az inkisarımı söyledim yani. Dedim ne olur bundan sonra vahdet-i ruhiye nasıl korunur böyle? Aklın yolu birdir. Biraz insanların psikolojilerini biliyorsan, biraz belli bir döneme kadar bazı kimseleri ruh haletleriyle tanımışsan, acaba bu vahdet-i ruhiye korunabilir mi gibi endişelerimi ishar ettim. Adam dokumacı bir adamdı. Bana öyle güzel şeyler söyledi ki, böyle ayaküstü yani caddenin üstünde Edirne'de Üç Şerife Camii'ne yakın bir yerde duruyorduk. Bana dedi ki, ne diye bu mevzuda beyhude böyle kendini yoruyorsun, beyhude kuruntulara giriyorsun, kendini azap ediyorsun. Şimdiye kadar ne yaptınsa sen bundan sonra sana düşen şey de odur yani. Sen onu yapmaya bakacaksın. Sen kardeşlerinle ruhi birliğini korumaya bakacaksınız. Bu dava Allah davasıdır. O gider Allah Celle Celaluhu sonradan başkalarını ihsan eder. Bir dokumacı bunları bana söyledi yani. Ve ben tatmin oldum onunla. Ve nitekim o günden bugüne onca temerrütlere, taannütlere rağmen elhamdülillah devam etmiş. Bugün dünyanın dört bir yanında öten onun neyidir esas? Duyulan ses onun sesidir. Her yerde vurulan kös onun kösüdür. Vurulan tambur onun tamburudur. Bu açıdan gelecek adına şimdi nasıl hareket ediyorsak öyle hareket edelim. Tecrübesi olan insanları dinleyelim. Ekseriyetle beraber olalım. Akalliyette kalan Müslümanlar içindeki insanlar ifrata tefrite düşmüşlerdir. Yanlışlıklara düşmüşlerdir. Hislerimize yenik düşmemeli. Dediğimiz olmadı, mülahazalarımıza saygı gösterilmedi diye küsmeyelim, darılmayalım, vefat edenlere hayırla yad edelim. Arkadan gelenlere de istikamet, dua ve dileğinde bulunalım. Üstad vefat ettiği zaman benim tanıdığım en akıllı nur talebelerinden bir tanesi Ahmet Feyzi abiydi. Okumuş bir insandı, okuduğunu anlayan bir insandı. Diyor ki hayır mümkün değil üstadın vefat etmesi doğru değildir bu. Çünkü vazifesi bitmedi ki onun. Belki hepimiz o şokun tesiriyle öyle düşünmüşüzdür. Zannediyorum kim Hazreti Üstad'ı ne kadar severse sevsin, hiç kimse Hazreti Ebubekir'in Efendimiz'i sevdiği, ona karşı duyduğu kalbi alaka kadar kalbi alaka duymuyor, o kadar sevemiyordur. Mümkün değil.
En büyük şoku onun yemesi lazım. Ama orada herkes böyle kendinden geçmiş, sağa sola baygın baygın bakarken içeriye giriyor. Manzarayı görüyor böyle. İşte Hazreti Ömer ona kim öldü derse kellesini alırım diyor. O da fitneyi öyle önlemeye çalışıyor. Kanuni'nin vefatının gizlenmesi gibi bir şey. Askerde birlik bozulur diye saklıyorlar. Uzun zaman saklıyorlar. Ben Hazreti Ömer'in o tavrına da böyle bakıyorum. Yoksa dahiyane bir dimağın orada haşa ve kella öyle şeyler söylemesi mümkün değil. Zannediyorum kendine göre bir içtihadı var. Diyor ki ona kim öldü derse kellesini alırım. O konuşmaya devam ediyor. Hazreti Ebubekir hutbeye çıkıyor. Ve ma Muhammedun illa rasul kad halet min kabli rusul efe in mate ev kutilen kalabtum ala akabikum. Efendimiz'e diğer resuller gibi onun için de ölüm mukadder, o da ölecektir bir gün ama Allah bakidir diyor. Kim Hazreti Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki o vefat etti. Kim Allah'a ibadet ediyorsa, Allah'ın kuluysa bilsin ki Allah ezelidir, ebedidir, bakidir diyor. Herkes kafasındaki o şoku atıyor. İşte her mümin bağlı bulunduğu, gönül verdiği dava adına bu kadar davaya sadık olmalı. Yani falan gitmiş, filan gitmiş, bu düzende şunlar olmuş, bunlar olmuş. Bütün bunlara bir insan olarak içinde bir üzüntü duyabilir, yaralanabilir, sarsılabilir belki ama fakat davanın hatırına dimdik durduğunu göstermesi lazım. Kuvve-i maneviyeler takviye etmesi lazım. Herkesin içine su serpmesi lazım. Herkesin gönlünü serinletmesi lazım. Belki yeni bir şevk vermesi lazım. Adeta yeniden herkesi tetiklemesi lazım. Biz kendimizi ona göre hazırlayalım. İmanımızı kontrol edelim. Sık sık kendimizle yüzleşelim. Zaaflarımızı okumaya çalışalım. Onları gidermeye çalışalım. Kendi içimizden ahdü peyman yemininde bulunalım. Allah'ım, eğer senin bu davana ihanet edecek, nefsim, enaniyetim hesabına problem olacaksam, problem olmadan evvel canımı al benim. Çok vefalı olalım, çok yürekten olalım. Hazreti Ömer'in sözü, Allah için bugün ne yaptın? Sabaha kalktığın zaman da bu gece Allah için ne yaptın? Beni alakadar eden şey odur. Şimdi geçmişe bakarım ben, ondan hızımı alıyorum. Geleceğe bakarım, ümidimi ona bağlamışım. Fakat değerlendirmem gerekli olan benim kapitalim esas, ana param, sermaye, halihazırdaki zamandır. O zamanında en önemlisi benim için içinde bulunduğum dakikadır. Biraz daha geniş düşünürsem yaşadığım saattir. Az daha tûl-i emel diyeyim, geniş düşüneyim, içinde bulunduğum gündür. Biraz daha geniş düşüneyim dersem geceyi de katarım, yirmi dört saattir. İkinci geceye çıkma ihtimali beni alakadar etmez o. Değil beş sene sonrası, beş gün sonrası beni çok alakadar etmez. Vaka senin dinini, diyanetini dünyaya duyurma mevzunda stratejilerin, planların olabilir.
Fakat senin onları gerçekleştireceğine dair kendine göre bir sorumluluğun yok. Senin sorumluluğun bugün o planların yapılması lazım. O mülahazaların ortaya konması lazım. O duyguların herkese duyurulması lazım. Ama gerisi onları gerçekleştirme meselesine gelince onlar beni alakadar etmez ya. Biz bütün gücümüzü hem Hastalar Risalesinde hem değişik musibetlere karşı birer örnek olarak verdiği kuvveti dağıtmadan tamamen merkeze yüklenmek lazım. Merkez nedir yani? Halihazırda bize karşı yapılan taarruzlardır. Belaların taarruzu, hastalıkların taarruzu ve o gün için esas yapmamız gerekli olan işlerin ağırlığı. Gücümüzü dağıtmadan o noktaya teksif edersek Allah'ın izniyle, inayetiyle o işin altından kalkarız. Fakat kafamızı geleceğe dağıtırsak, daha sonralarına dağıtırsak halihazırda bizde kullanacak kafa kalmaz.